Türkülerde tüter, dağ dağ, yayla yayla Anadolu. Ana sütü gibi candan, ana sütü gibi tertemiz türkülerimiz. Dünyada bir ses, bir nefes olabilmek için türkülerin peşinde geçen bir ömür onunki. Gelenekte var olan bir kültürü geleceğe aktarmaya çalışan bir türkü sevdalısıdır Halil Gültekin. Kemanını çalarken ondan gelen sesten başka bir sesi duymayan, türkülere gönül vermiş biri o. Balıkesir Dursun Bey, Umurlar Köyü'nde.
Çocukluktan gönül verdiği kemanıyla sadece doğduğu toprakların ezgilerini değil, türkü adına bildiği ve biriktirdiği ne varsa dili döndüğünce çalıp söylemeye çalışan bir Anadolu insanıdır Halil Gültekin.
Ben Halil Gültekin. Dursunbey Umurlar Köyü'nde doğup büyüme. Çocukluğumda hiç kesinlikle aklımda bir, çünkü pek işe gitmezdim ben. Ha, buralarda oyalanırdım. Çevre arkadaşlarla falan. Bir de azıcık validem erken rahmetli oldu. Yetim kaldık üstelik. İşte evde kendi halimizce, yani kendi yiyeceğimizi içeceğimizi rahmetli babam sağdı. Çamaşırımızı da babam yıkardı rahmetli. Öylelikle pek reçberliklere pek sokulmadım. Yani askere gidinceye kadar. Ya oradan dönüşte de evlendik Allah'ın izniyle, düğünümüzü yaptık. Çoluğumuz çocuğumuz oldu. Şu anda torunlarımız var. Hamdolsun.
Yaşayan kültür belleğimizi yaşatanlar, geçmişine sıkı sıkıya bağlı Anadolu insanıdır bu topraklarda. Kadim gelenekler elden ele, dilden dile aktarılır en saf haliyle bu insanlar tarafından. Yaşayan da gelenektir, yaşatılan da.
Emirde birbirine ulalı, Emirde birbirine ulalı, altın yüzük parmağına dolalı da Fadimem dolalı. Altın yüzük parmağına dolalı da Fadimem dolalı. Başın mı büyüdü gelin olalı, burnun mu büyüdü gelin olalı? Al bohçanı çık yaylanın yoluna da Fadimem yoluna. Al bohçanı tut Yolu da Fadimem yoluna. Bunu ben böyle bir karşısında çalanlara bakarak acaba parmaklarını oynatırken nasıl bakacaksın? Parmakları görünmüyor ki adam ses tonundan, kulak dinlemesinden bu şekilde, hatta akortunu dahi kendim yaptım. Heves ettim, merak ettim. Gene de kendimi oyalıyorum. Üstelik komşular da böyle ehbaplar da dinliyorlar yani. Sağ olsun herkes. Ümirde bir geçmeyle yol olmaz. Ümirde bir geçmeyle yol olmaz. Altın yere düşmeyle pul olmaz da Fadimem pul olmaz. Altın yere düşmeyle pul olmaz da Fadimem pul olmaz. Fadime'yi bir kerecik sevmeyle, Fadime'yi bir kerecik sevmeyle, adı çıkar ama kendi dul olmaz da Fadimem dul olmaz. Adı çıkar ama kendi dul olmaz da Fadimem dul olmaz.
Nerede bir türkü söyleniyorsa oraya gidin. Oradan kimseye kötülük gelmez. Çünkü kötü insanların türküleri yoktur. Sadece iyi insanların türküleri vardır demiş bir türkü dostu. Sanki bu söz Dursun Bey için, Halil Gültekin için söylenmiş. Akacak kan damarda, söylenecek türkü de dilde durmaz misali çalıp söylemiş bugüne kadar hep o.
Bir hava çevirmeye başladım ben. Kemanın az daha iyisini, az daha iyisini derken bir arkadaş da yine bizim köylü bir cümbüş almış. Askerden cümbüş getirmiş. Kemanla cümbüşü ikimiz ayar çekerken işte öyle bir iki hava bayramlarda gençlerle eğlenen falan muhabbet. En sonunda bize burada köyümüzde düğünler oldu. Onlar da bize verdiler düğünleri. Düğünleri çalarken komşu köylerden de bize düğün vermeye geldiler.
Komşu köy düğünleri derken aranılan bir müzisyen oluverir Halil Gültekin Dursun Bey ve civarında. Ekmek kapısı olmuştur babasından gizlice arpa satarak borç harç aldığı kemanı ona. Aylar yılları kovalar derken köy düğünlerinin de şekli şemali değişir.
O zamanın düğünleri biraz daha zordu. Kışın soğukta, karda oluyordu. Cuma gün başlıyordu önceleri düğünle. Cumartesi, pazar, pazartesi günde damat oynadırdık da öyle paydası olurdu. Gelin arabaları çok affedersin öküz arabalarından böyle bir üstünü örterler, kapatırlar. Öyle dolaştırdık. Kınası olurdu, misafiri olurdu. Şimdi düğünler basitleşti çok ama benim de pek gali eskisi gibi gücüm yetmiyor. Muhabbeti de seviyorum. Kemanı da seviyorum.
Türkü bu toprakların ortak dilidir. Hele hele Anadolu'nun özünden süzülüp gelen, duygularla örülmüş o türküler yok mu o türküler? Makam mevki tanımaksızın, kimi zaman ağlatan, kimi zaman coşturan, bam telimize dokunan türküler.
Gediz pazardır benim pazarım, Akta yaylasında kaldı benim de mezar. Akta yaylasında kaldı benim mezarım.
Doğduğu topraklara sevdası hiç eksilmeyen Halil amca, etrafında birçok şey değişmiş olmasına rağmen köyünde eşi, çocukları ve torunlarıyla birlikte yaşamayı tercih etmiş. Çünkü o kadar güzel günler geçirmiş ki çocukluğunda o, köyünü ve anılarını bırakıp gitmek istememiş hiç.
Sağ olaydım şu yaylada, gezerdim. Allah ne dem ne diyelim Allah'tan oldu. Senden kavuşmamız mahşere Ne diyelim Ay Ahmet, ne diyelim Allah'tan oldu. Senden kavuşmamız mahşere kaldı. Sabah kalktığımızda çayımızı, kahvaltımızı, torunlar gelir. Bazen toplanırız hep beraber. Kahveye gitmem. Allah nasıl kısmet işte bir de camiye gidiyorum yani Allah kabul etsin. Yani birkaç oralarda vaktimizi alıp geliyoruz. Bir iki komşularla görüşüyoruz. Bir bahçelere gidip geliyoruz. Kendimize işte oyalanmaya çalışıyoruz yani Allah'ın izniyle. Gidem bizim bağ, üzüme gül sinelerin zümbül oldu benim de gözüm. Gül sineleri oldu benim gözüme. Oyma dedim uydun eller sözüne diyelim Ay Ahmet'im, ne diyelim Allah'tan oldu. Senden kavuşmamız mahşere kaldı. Ne diyelim Ay Ahmet'im, ne diyelim Allah'tan oldu. Senden kavuşmamız mahşer yerine kaldı.
Her ozan, her şair, her icracının kendine has bir tarzı, bir üslubu vardır. Ozan'ın elinde şekillenen bu tarz ve üslup, kendi çabasıyla gelişir ve Anadolu'nun ortak duygusunu ifade eder. Halil Gültekin'in kemanıyla kendini ifade ettiği gibi.
Çaya da düşmüş, tutamadım kolunu. Uzakta gitti, bilemedim yolunu. Kadir'de Mevlam kısmet etmiş ölümü. Akmayası çaylar nerelere koydun ümmim of. Suna boylum hey ümmi. Burayası çaylar nerelere koydun ümmim of. Suna boylum hey ümmi. Kemanın eskisi makbuldur. Süsü değil de sesi. Sesi güzel olması lazım. Şu anda ben daha bunun sesini pek iyice evet seviyorum ama şimdi yarım kemanlar var daha yüksek kemanlar var. Onu aldığım zaman düğünlerde kırılırsa ben 1000 liralık kemanı ağ çekerim, buna çekmem. 150-200 liralık, 500 liralık keman gibi. Bunun için de böyle kemanları düğünlerde gezdirmesi iyi oluyor. Kadı geldi, mahkemeler kuruldu. İfadeler Stendik'te soruldu. Komşuları mahkemeye yoruldu. Kanlı da çaylar nerelere koydun ümmün ol. Suna boylum hey ümmü. Akmayası çaylar nerelere koydun ümmü ol. Suna boylum hey ümmü.
Gelenekler insanlarla yaşar, insanlarla nefes alırlar. İnsanlardan kimlik kazandığı gibi insana da kimlik kazandırırlar. Anadolu'nun kültürel belleğini ve kültürel mirasını taşırken geleneğine sıkı sıkıya da sarılır Halil Gültekin. Kültürel tarihimizi canlı tutarken geleceğimizi de aydınlatmaya devam eder o.
Koymatın dereleri, şerfenin nereleri? Koymatın dereleri, şerfenin nereleri? Bu cismilde çokça sıkmış, şerfem sen yaktın beni. Ey olmaz yareleri. Bu cismilde çokça sıkmış, şerfem sen yaktın beni. Ey olmaz yareleri. Keman çalmadan bilmiyorum ama duramam gibime geliyor. Çünkü sebep ne? Üzülürüm keman çalmadan. Hiçbir zaman için unutmam. Çünkü içime işlemiş bu keman sesi benim. Çalarken kendi hoşuma gidiyor. Şu sesi duyduğum zaman. Şerfem yola yürüdü, al paçaya sürüdü.
Şerfem yola yürüdü, al paçayı sürüdü. Koca İsmail'in ölüleri, şerfem sen yaktın beni, çiteşlendi çürüdü. Koca İsmail'in ölüleri, şerfem sen yaktın beni, çiteşlendi çürüdü.
Ezgi ve sözün birlikte hayat verdiği türküler, Halil Gültekin'in duygularını yüklediği bir arşiv gibidir adeta. Anadolu'nun nabzı bu türkülerde atar. Aşkın, acının, ayrılığın, gurbetin, sılanın ne olduğunu bu türküler öğretir bizlere. Bu topraklarda Halil Gültekin gibi türkü dostları sayesinde müzik, özellikle kemanın namelerinde kendisini ifade edebilir ancak.
Keman çalıp türkü söylemek içimden gelen bir şey. Şöyle, yani kemanın ruhuma işlemiş benim kemanın sesi. Kendim çalarken dinledim de kendim sevdiğim zaman karşıdaki dinleyenler de güzel diyorlar yani. Hoşlanıyorlar. Bilmiyorum, inciki gençlik pek kemana sıcak bakmıyorsa da bile 35-40 yaşından yukarısı ille keman diyor. Şu sazları, orkları bir durdum da şu kemanı bir dinleyeyim diyenler oluyor böyle düğünlerde. Ha babam devam. İşte düğünlerimiz de öyle bitiyor.
Bizim kökümüzün, kültürümüzün mayasıdır bu insanlar, bu ezgiler. Kulaklarımıza çalınan türkülerin kökleri buralardır aslında. Kardeştir Anadolu'da türküler, arkadaştır nameler. Dosttan da ötedir gönlümüzdeki türküler.
Kendinden önceki ataları gibi doğduğu topraklara sevdalıdır o. Dilinde duası, gönlünde sevdası, kemanının peşinde bir ömür tüketmiş Anadolu insanıdır Halil Gültekin. Ne türküler susar Anadolu'da, ne de kaybolur gelenekler. Gönülden gönüle kurulan köprülerdir Anadolu'da türküler.